Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Son durumda neler oluyor arkadaşlar? Gidişat ne yönde? Acaba dip erken mi yapılacak yoksa eskiden olduğu gibi o belirlenen seviyelere piyasa gerileyebilecek mi arkadaşlar? Bunu konuşmaya çalışacağım sizlerle. Kendi fikrimi en sona saklayacağım arkadaşlar. Beğeni ve yorum atanlara teşekkür ediyorum. Yorumlarınızın hepsini tek tek okuyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hızlı bir şekilde başlayabiliriz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şunu kontrol ediyorum aslında. X platformundan da yayınladım. Olur da dip dediğimiz bölgeler yerine daha önce bir dip yaparsak, yani eskiden olduğu gibi o 50 civarının dip olduğunu biliyoruz ya biz, bazı indikatörler bizlere bunu gösteriyor arkadaşlar. Olur da erkenden dip yaparsak bunu tespit edebilir miyiz diye kontrol ediyorum. Fakat çok elde tutulur bir şey bulamadığım için de sallamak istemiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben sizlere bir şeyler gösterdiğimde bir sebep sonuç ilişkisi kurarım. Yani şunu gösteririm ve sonucu buna bağlanır arkadaşlar diyerek anlatmaya çalışırım. Havadan bilgi vermem. Yani bir şey göstermeden aa boğa gelecek yoksa ayı gelecek demem. Bir şeylere dayanarak analiz yapmayı ben seviyorum arkadaşlar. Ve öyle bir bilgi bende yok. Ya bulamadım yani, erken dip sinyali veren bir şey bulamadım. O yüzden de şu an o ihtimali çok fazla elde tutmak istemiyorum arkadaşlar. Uzun vade bizlere sinyal veren indikatörlerin son durumuna bir bakalım. Burada biliyorsunuz ki sat vermişti arkadaşlar ve hedef bölgesi şu 2 Aralık'tı. O da 40 ile 50 civarını gösteriyor. Henüz daha ulaşamadık ama çok az kaldı arkadaşlar. Burada henüz daha bir al sinyali zaten yok. Hemen de olmaz zaten. Daha yeni yeni kesmişiz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şunu da sizlere söyleyeyim. Bir sürü daha indikatör var da şunu da sizlere söyleyeyim. Dip yapıldığında hızlı bir şekilde genelde tırmanış olmuyor. Ne demek istiyorsun? Şunu demek istiyorum. Arkadaşlar mesela burada dip yapıldı ya. Hemen dönmedik. Yani şurada dip yaptığımızı varsayalım. 9 Kasım'da dip yapıyoruz ve Ocağın 7'sine kadar, yani neredeyse 1-1,5 ay boyunca biz aynı seviyede kalıyoruz. Yani hızlı bir dönüş yok. Veya bu kısımlarda şurada dip yapıyoruz. 12 Aralık'ta dip yapıyoruz ve şöyle 29 Mart'a kadar dönüş yok. Hep aynı seviyelerde. Daha geçmişe gittiğimizde şöyle açtığımda daha net görmeniz açısıyla burada dip yapıyoruz arkadaşlar şu bölgede ve 16 Ocak'tan şöyle 13 Ekim'e kadar neredeyse arkadaşlar bir yıl boyunca aynı bölgede kalıyoruz. Sonra tırmanmaya başlıyor. Şimdi sürelere baktığımızda neredeyse bir yıl burası. Şuraya baktığımızda 30 Kasım'da başlıyor. Nisan'a kadar arkadaşlar. Nereden baksanız şöyle 5-6 ay diyebiliriz buraya. Hatta 7 ay diyebiliriz buraya, daha garanti olsun. Gitgide sürenin kısaldığını görüyoruz ama. Mesela burası 5-6 ay, 7 ay. Buraya bakıyorsun işte Kasım'dan nereye kadar? Ocak'a kadar. Gitgide 1-2 aya kadar düştüğünü görüyorsun. Eskisi gibi dipte birkaç vakit geçirip sonra mı dönecek yoksa aniden mi dönecek? Bunu kestiremiyorum. Şimdi geçmişe baktığımızda dip yapıldığında hemen dönmüyor.
Bize bir süre tanıyor. Hani psikolojimiz de oynuyor. Diyor ki ben buraya düştüm ama burası dip olmayabilir. Daha da aşağı inebilir baskısını burada verdikten sonra dönmeye başlıyor. Bu sefer hızlı bir dönüş yapar mı onu düşünüyorum. Çünkü ben Bitcoin'de eskisi gibi işte tepe yaptı, dip yaptı, bir daha döndü, boğaya başladı döngüsünün olacağını düşünmüyorum. Şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Ara bir dip yapılıp hızlı bir şekilde yine 150 binlere doğru yolculuğa çıkacağımızı düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşümdür. Hiçbir şeye dayanmıyordur arkadaşlar. Bu benim tahminimdir. Yani arkasında bir şey aramayın. Bu sadece benim politikayla alakalı düşündüğüm bir fikirdir. Yani bir ara dip yapılır. 50 binlerde, 55 binlerde bilmiyoruz. O civarlarda bekliyorum ama sonrasında hızlı bir şekilde yine 100 bine, 150 bine doğru yolculuğa çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden hızlı bir dip yapabiliriz. Yani eskisi gibi 2-3 ay vakit geçirmeyebiliriz arkadaşlar. Ve şu an o dip nerede sorusunu sorduğumuzda da bize arkadaşlar bu indikatörler diyor ki henüz ben daha o bölgeye sizlere veremiyorum. Sadece bazı indikatörler 50 bini veriyor, 40 bin arasını veriyor. O civarları bizlere veriyor arkadaşlar. Onu da zaten göstereceğim yavaş yavaş. Zaten bir tanesini gösterdim. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Şu indikatörde zaten yukarı keserse mavi moru bize al sinyali verecek. Bunu da geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bunu 2 haftalıkta açıyorum sizlere. Biliyorsunuz ki mavinin altında bir adet kapanış yapsa hedef mor ortalamaya kadar inmek oluyordu. Biz burada mavinin altında kapattık. Hedef artık moru verdik sizlere. Şu an o mor 57 binlerde hala. Yani genelde altına sarktığında ama dip yapıyor. Yani 57 binde ya bu. 50 bine yakın civarda dip olabileceğini söylüyor. Bakın burada morun altı dip oluyor. Veya bu kısımlara baktığında morun altına iğne geldiğini görüyorsun. Bu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Veya burada mor ortalama devam etseydi burada yine iğne atıldığını görüyorsun. Yani altına bir iğne gelecektir diye tahmin ediyorum. O da zaten 50'ye yakın bölgeleri gösteriyor arkadaşlar dip bölgeleri olarak. Ayrıyetten aylık bazda baktığımızda ise arkadaşlar burada mavinin altına sarktığında dönmüş. Mavinin altına iğne attığında dönmüş. Mavinin altına kendisi attığında dibe çok yakın olduğunu bizlere söylemiş ve hemen dönmeye başlamış. Biz şu anda mavi ortalamadayız arkadaşlar aylık bazda. Altına da iğne attığımızı görüyoruz. Normalde potansiyel olarak mavinin altında birkaç ay geçirirse Bitcoin'in toplanması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi şöyle bir olay var. Evet, burada bir mor ortalama var ve hiçbir şekilde temas etmedik. Etmek zorunda mıyız? Değiliz. Ama bize diyor ki bu indikatör mavi ile morun arası zaten dip bölgeler olacağını bizlere söylüyor ama bunu diğer yapılarla kıyaslaman gerekiyor. Şimdi burada mavinin altı 70 bin aşağısı ya arkadaşlar. Mor da nerede? 35 binde. Bu aralıkta zaten dip olacak, yani bunun da aşağısı olmayacak diye söylüyor bizlere. Biz de ortalamasını ararken ne yapıyoruz? İşte haftalıkta bakıyoruz, 2 haftalıkta bakıyoruz. 2 haftalıkta baktığımızda da zaten şöyle açayım. Bize morun altı olduğunu söylüyor. Yani 50 civarı olduğunu söylüyor. Aylık bazdaki de bunu destekliyor. Bir de o çok sevdiğimiz hibrit indikatörü var arkadaşlar. Bunu her zaman diliminde incelediğimizde, özellikle aylık bazda incelediğimizde ne zaman kırmızı yaksa zaten bir sıkıntı olmuş. Biz zaten çoktan kırmızı yakmıştık.
Bu yeşile döndüğünde çok fazla geç kalmış oluyor. Yani ben hibrit tarafında dip kovalamayacağım arkadaşlar. Bunda dip kovalamak imkansız. Sadece garanti veriyor bizlere. Öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden buradan pek bir şey çıkartamıyorum ben. Bu indikatörü de ben direkt olarak eliyorum. Bakın eleyerek gidiyorum. Yavaş yavaş gidiyorum. Mantıklı gitmeye çalışıyorum. Geliyorum Bollinger Bandına. Şimdi bir de arkadaşlar bu Bollinger Bandının genelde orta kısmı dip sinyali veriyor bizlere. Yani geçmişte en azından bunu yapmış. Nereye bakarsanız bakın böyledir. Bakın ortaya iğne atıyor, dönüyor. Ortaya yaklaşıyor bu kısımlarda ve döndüğünü görüyorsunuz. Biz şu an ortaya yaklaşsak zaten yine 50 civarına denk geliyor. Şu civara denk geliyor. Yani anlatmak istediğim bu, ayrıyetten zaten aylık bazda baktığımızda orta kısmı kırdık. Alt bölge hedeftir. O da yine 50 civarına denk geliyor. Yani nereye bakarsak bakalım 50.000 bölgesi çok makul bir dip sinyali olarak bizlere gözüküyor. Nereye bakarsak bakalım bunu göreceğiz arkadaşlar. Ayrıca şöyle bir analiz daha yaptım arkadaşlar. Bu da RSI bazında, aylık bazlıdır. Bakın şu bölgeleri görüyor musunuz? Şu bölgeleri. Genelde her dip yaptığında önceki bölgeden daha da aşağıda olduğumuzu görüyoruz. Mesela burada şu kısımdaydık. Sonraki dipte daha aşağısına indik. Sonraki dipte daha aşağısına indik. Biz bu sefer acaba daha da aşağısına iner miyiz? Birazcık aşağısına inersek burada RSI bazında belki de şu bölgeler dip olacaktır arkadaşlar. Bunu da kolluyorum yani her tarafa bakmaya çalışıyorum. Bir de aşağıda arkadaşlar burada bir RSI daha var. Bu RSI'da en dibe yani siyah inip tekrar yukarı çıktığında yine aylık bazda bizlere dip sinyali verebiliyor. Özellikle Bollinger Bandı'nın altına değdiysek ve bu da tam siyah girip aşağıdan yukarı doğru çıktıysa yine dip sinyali olabiliyor. Zaten çok yakınız, siyah bölgeye girip bir daha yeşil bölgeye adım atarsak ve Bollinger Bandı'nın altına değersek dip yapılmış olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun, 50-55 civarı makul bir seviye olarak nereye bakarsak bakalım gözüküyor. Ayrıca Tether dominansında sizlere verdiğim bölgeye bir iğne geldi ve şu an daha da yukarı gitmeye çalışıyor. İğne tehlikelidir diye adlandırdığım bölgeydi. Ne zaman iğne bıraksa doldurulduğunu sizlere söyledim ve şu an o yolculuğa doğru gidiyoruz. Bu iğne doldurulduktan sonra belki de dip yapılmış olabilir arkadaşlar. Bunda dikkat etmek lazım. Solana tarafında zaten büyük bir destek kırılmıştı. Hedefi ise 50 civarıydı. Tabii ki bu aralarda tepki alacaktır. Bir anda düşmeyecektir. Öyle hızlı bir şekilde 50'ye düşmek yok. Arada 60'a düşer, 80'e çıkar, 70'e düşer, 90'a çıkar. Ama sonucu bizlere bağlıyor. Sonucu da 50 bölgesine yakın bölgeler belki de Solana'nın dibi olup tekrar yukarı doğru tırmanacaktır. Şimdi AVAX'ta şöyle bir olay var. Genellikle desteğin altına sonraki düşüşlerde bir iğne atarsa şunun gibi genelde o desteği kırıyor arkadaşlar. Burada da aynısı. Burada bir destek vardı. Bakın çok sağlam bir destek buradan gelen. Sonrasında altına bir iğne geldi. Bu da şu anlama geliyor. İlerleyen günlerde AVAX 8,60'ı kaybedip 7 dolara 6 dolara kadar inebilir. Bu da tehlikeli bir sinyaldir. RSI falan altcoin'lerde kurtarmaz arkadaşlar. Mesela burada en dibe iniyor ama bakıyorsun grafiğe, evet bir tepki alıyor ama o tepki son tepki olup daha da düşmeye devam ediyor. Yani burada teknik analize ben altcoin bazında girmek istemiyorum. O yüzden Bitcoin'le analiz yapmak istiyorum. O daha mantıklı.
Geliyorum Amerikan borsa Nasdaq tarafına, yükselen trendi kaybetti ve retest yapıyor. Bunun devamı aşağı doğru gelirse yine kriptolarda düşüş devam edebiliyor arkadaşlar. Ons altın yavaşladı 5000 civarında. Burada biraz daha kalmak isteyecektir. Geliyorum Bitcoin'in kısa vadesine. Burada sadece son bir dip yaptı arkadaşlar. Bunu çoktan işaretledik sizlerle beraber. 62.675 bölgesi. Bu bölgenin altında bir 4 saat daha kapatırsa tahmini olarak 55 civarına kadar düşüş devam eder. Ayrıyeten destek ve kısa vade yöne baktığımızda da şu bölgenin destek olduğunu görüyoruz aslında. Zaten oradan tutunuyor. Bölgenin de seviyesini sizlere vereyim. 67.800 civarı desteğidir ve direnci ise son yaptığı tepelerdir tabii ki arkadaşlar. Bu da şöyle baktığımızda şu civar kabul edilebilir. Şu bölge yani 71.400. Bu bölgeler şu an sıkıştığı bölgelerdir. Ona göre zaten şekil alacaktır. Şimdi geliyoruz kendi düşüncelerime. Arkadaşlar, benim düşünceme göre 50 civarı Bitcoin alınabilir bölge olarak gözüküyor. Yani makul bir seviyedir. 50'den alsan en fazla ne olur? 35'e 40'a kadar düşer. Zaten bizim indikatör diyor ki 35'in altı yok. Bunu bizlere söylüyor. Yani 50'den alınan risk makuldür. 35'e iner, 40'a iner. Hatta istersen parça parça alırsın, 50'den alırsın, 45-40'a ayırırsın paranı. O şekilde ilerleyebilirsin. Peki bu Bitcoin 50'ye düştüğünde ve oradan tepki aldığında acaba altcoin'ler yükselir mi? Arkadaşlar, bazıları yükselir, bazıları yine yükselmeyebilir. O yüzden doğru yatırım aracında kalmak lazım. Bitcoin 50.000'de olursa, Solana'da da 50 bölgesinde olursa bence Solana Bitcoin'le beraber yükselir. Ama gelip bana küçük altcoin'den bahsedersen, soyan bir altcoin'den bahsedersen yükselmeyebilir. İstediğin tepkiyi vermeyebilir. O yüzden iyi projelerde olmanız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bazı saçma sapan coin'ler bir anda 20 kat verebiliyor. O da şans. Bunu yapacak bir şey yok. Bu sıkıntılı ortamda arkadaşlar avantajı olan olaylar oluyor. Bunları sizlere anlatmam gerekiyor. Çünkü kullanmak isteyen çok fazla arkadaş oluyor. Değerlendirmenizi istiyorum ben de. Biliyorsunuz ki borsalar çok fazla komisyon alıyor arkadaşlar. Deli gibi alıyor. MXC'de ise bir olay var. Sıfır komisyon. Adamlar sıfır komisyon alıyor arkadaşlar. Kullanmakta fayda var diye düşünüyorum. Buraya linkini bırakacağım arkadaşlar yorumlara. Her tarafa bırakacağım. O linkte gelirseniz, bizim referansla gelirseniz arkadaşlar, biliyorsunuz ki bizim kanal kalabalık olduğu için bize ekstra avantaj veriyorlar. Para dağıtımlarından, komisyon indirimlerinden çok daha fazla. 20 dolarlık vadeli bonusu veriyor zaten direkt olarak. Yani var da var, bir sürü olay var. Sıfır komisyonu kullanın. Spotta sıfır, vadeli de çoğu paritede 212 paritede sıfır komisyon alıyorlar. Bu avantajdır. Kullanmak isteyen varsa buyursun gelsin. Bu biraz daha devam eder bu sıfır komisyon olayı. Yani fırsat bu fırsattır arkadaşlar. İşlem yapıyorsanız da neden burayı değerlendirmeyesiniz ki? Araştırmanızı yapın. Aşağı bıraktığım linkten gelin arkadaşlar. Daha da söyleyeceğim bir şey yok. Yani durumları artık öğrendik. 50 civarı bölgesi bizim için dip sinyalidir. Dip bölgesidir diye tahmin ediyorum. Şu an sadece alsatlık bir piyasada olduğumuzu düşünüyorum. Buralardan tepki alır, bir daha 75'e gider, bir daha 60'a çakılır. Bunlar bizim için önemli değil. Biz uzun vade düşünüyoruz, orta vade düşünüyoruz. Orta vade bir şeyler yapılacaksa da, ekleme yapılacaksa da 50'ye yakın bölgelerde çok makul gözüküyor arkadaşlar. Benden bu kadar. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. Tüm yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Beğeni ve yorum atanlara kalpten teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.